Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Biz bugün şeyde 24 saat kalma yapacağız. Balkonda dün çektiğim video gibi. Ama şakam makam yok. Gerçekten yapacağım. Neyse. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Hatta ben size odayı tanıtayım. Burada şeylerimiz var. Burada da yatağımız. Şurada da prizimiz, şarjımız bitmesin diye. Şurada da şurası zaten boş. Boş. Yani istediğiniz gibi. İyi. İyi. Ya aç, abi aç kalma demeyin ha. Şurada neyimiz var? Bugün sponsorumuz cipsi. Marka böyle Master orijinalini çok seviyorum. Şurada gördüğünüz gibi sade patates cevizi. Şöyle göstereyim. Neyse. Durun ya. 2 dakika bir durdur. Evet, yeniden başladık. Şimdi dur ya, yaslanmayı unutmuşum. Yine 2 dakika bekleteceğim. Evet, şimdi bir 24 saat balkonda kalmaya başlıyoruz. Şimdi manzara göstereyim size. Şöyle arkadan belli oluyor ama şöyle göstereceğim. Hiç. Biraz var. Merhaba.
Neyse. O şey şurada kayıt var, siz görmüyorsunuz. Çünkü ben kayıtta olduğu için yani şurada 3 dakika diyor. O 24 saate getireceğiz. Ya bir gün. Neyse. Şimdi başlayacağız. Ama bir eksiğimiz var. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ben de size komik bir şey yaptırabilirim. Neyse. Durun şimdi ne yapacağım? Şu an ben şöyle dizüstü değilim ama birazcık daha uzaklaşabiliriz. Sana göstereceğim. Bu da var. Görünmüyor ama böyle bir şey. Ben şimdi bundan ne yapayım? Size göstereceğim. Şimdi neyse bir de Bismillahirrahmanirrahim. İkinci can atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse ben geliyorum. Ya dandırdık da. Arkadaşlar bu şaka maka değil de he. Gerçekten düştüm. Ben şöyle gelecektim size. Bak şöyle ama böyle düştüm. Neyse. Şimdi ilk görevi tamamladık. İkinci görev azıcık atış balıkla.
Evet. Şimdi yemeği yiyoruz. Dur ya, bu sabitleyemem. Dur, nereye sabitlesem? Ben kocaman yerde yer mi bulamıyorum ya? Hı, buldum. Şunu şöyle getirip şöyle koysam. Heh. İyi, iyi gözüküyor mu? Neyse. Siz de tadına bakacağız mı? Baktınız mı? Yuh yuh. Yemiş bitirmişsiniz. Like'ları da bir patlatın da. Aboneleri de. Daha da fazla bir tek. Birazcık daha ya. Oo, şimdi de bitiririz. Yuh. Neyse. O zaman birkaç tane daha lokma yapacağım. Bu iki lokmada ne olacak bilmiyorum.
Ne yapıyorsun anne?
Böyle böyle böyle
O tabak neden yerde oğlum? Açılmış olanı var. Bırak onu, o da açılmamış. Açılmış olanı orada.
bunun yanına böyle iyi gitmedi, ben de böyle bir değişik.
Tam yapabilirsin anneciğim. Mantıklı. Mesela beni yaptın mı?
Evet. Çok yemedim ya.
Neden? Yani hiçbirini mi yemedin?
Yo, yedim de azıcık. Duymadınız değil mi?
Şöyle manyak sıktım. Bismillah. Şu an bir saat geçti. Son bir tane. Ay 10 dakika 10 dakika. Olmuş. Ben de 10 dakikayı bir saat zannettim. Neyse bu kadar yeme yeter. Dur ben şu kapağı kapatayım. Bana böyle gitmesin. Böyle değerinizi bin kim yapmış bu dünyada? YouTube videosu. Bu şey balkonda 24 saate. Onlara 1000 beğeni atıyorsunuz. Bize 0 0. Ay 0. Bir bakıyorum bir like. Ya da bir bakıyorum 0 like. Bu video hatasız değil mi? Sadece sabahları kalmayacağım. He. Geceleri de kalacağım. Neyse. 12 dakika oldu. Ben bir şey içip geliyorum. Ay ne bay bay. Ben bir şey içip geliyorum. Geldim.
Çok güzel renkler var.
Var var burada o kadar da değil.
Bir sürü renk var. Oğlum şeyde yemek hepsini gözüküyor.
Şimdi ne yapak?
Bu yemek yemeyecek herhalde.
Ben bir gerçek mi yalan mı?
Ne güzel değil. Evet ben yapmıştım. Pilav da yedim.
Bu
Pilav yapmaktan elim geldi.
gerçek mi yalan mı oynayacağız? Bak şu önümdeki kapıya koyduğumu fark edersiniz. Yani ben yazacağım. Koymadığımı fark edersiniz.
Çok güzel renkler var.
Yani fark etmezse siz yazacaksınız. Tamam mı?
Çınar aç mısın şu an?
Yok.
Oğlum pilav, yoğurt falan yiyecek misin?
Yok yok.
Olur makarna ye.
Emin misin?
Eminim.
Oğlum.
Bu.
Yarın yemek 12.30 dakika var. 15 dakika max.
Ya.
Yok yok çalışmıyor. Yok. Çalışmıyorsun.
Şimdi bu
Dondurmayı sevmiyorum.
bir de siz.
Kıvamına baktım. Kıvamı güzel mi?
Şimdi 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 şimdi
Şurayı çek.
şimdi
Şurayı kız. Şurayı çek.
şimdi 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 ne? Ben hepsini şey yaptım, boş yaptım. Şöyle ses çıkarttım sadece şey siz de sandınız değil mi? Neyse. 14 dakika geçmiş ha. Ama ben terlemeye başladım. Neyse. Bu Enes Batur bile yapmamıştı. Kesin. Olay ben tarihçi agalı. Pardon ya. Orhan abi. Ay Berk abi, Berk abi. Neyse. Kanal bir şey söyleyeceğim. Orhan abi dedim ya. Onun şey lafıydı. Onda hesabı olmuş. Adı olmuş. Ama onu da bırak. Neyse. Su içeceğim. Geri döneceğim.
Baba, bir şey söyleyeceğim.
Ha. Söyle oğlum.
Şey nerede?
Ne nerede o?
Hı, tamam gördüm. Damacana nerede diye soracaktım. Buldum.
Sen çok çabuk yapıyorsun.
Oğlum su içerken bir tane konuğumuz gelmiş. Maşa. Dik dik dik. Maşa. Dik dik dik. Ay kaçıyor Maşa. Nereye kızıyor? Oturdu. Demek ki videoda o da olacak. 17. dakikalarda o geldi. Ben tek başıma değilmişim. Arkadaşlar bu arada geceleri karanlıkta kalmayacağız. Şurada ışık var. O ışığı açacağız. Karanlıkta kalmayacağız. Tamam mı? Bak tekrar gösteriyorum ışığı garanti diye. Tamam mı? Umarım inşallah YouTube bu videoyu teliflemez ya. Çünkü çok uzun bir video olacak.
Birçoğu videomu YouTube telifleri çünkü. Şimdi ne yapsak? Size bir şey soracağım. Kaçıncı sınıfa geçtiniz? Ben ikinci sınıfa. İyi okudum. Niye ikinci sınıfa geçmek istedim biliyor musun? Birinci sınıf sıkıcı ya. Dur. Aman ben yardım işi edecek mi ama yanlış sanmayın.
Oğlum sen bugün beslenmelerini yedin mi?
Ben mi?
Hı hı.
Azıcık yedim.
Niye az?
Niye mi? İçine en çok şey koymuşsun ya. Böyle
Şeftali yedin mi?
yemedim.
Niye oğlum? Şeftali yenmez mi öyle ya?
Dur. Neyse. Hiç denememiş, balkonda bir olmasa hiçbir yerde bunu yapmamış. Halbuki YouTube'da videonun yarısı eğlence, yarısı şarkı. Yani hem şarkı söyleyeceğim, hem şarkı yapacağım, hem de ne yapacağım biliyor musun? Hem de 24 saat kalacağım. Şimdi kendi ellerimle bir gün ay, ben öyle türkü gibi anlatmayayım ya. Havalı bir şarkı olması lazım. Geç çabuk geç. Geç çabuk geç çabuk lafası. Geç çabuk lafa lafa lafası. Şarkının adı.
Ronaldo. Su. Fung. Su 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 40 tane kalası oldu. Su su su. Su su su. Apasyo. Bitti. Kısa bir şarkıydı ya. Neyse. O arada demin ilk defa kırdık arkadaşlar. Daha demin sabahtı, şu an öğlen olmuş. Abo. Devam ediyormuş. Birazcık ara break. Birazcık ben yoruldum. Dinleneceğim. Şu an ara veriyoruz. Ay, ya çorabım yüzünden görüntü kötü. İşte. Neyse ya. Ben biraz 24 saat kalın kalmasa da YouTube telifler diye ne koydum. O yüzden bay bay. Öğlen şu an bay bay.